Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz tarhana çorbası yapacağız. Pratik ve basit bir tariftir. Ben önceden ocağımı yaktım. Evet, tenceremi koydum ocağın üzerine. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağım birazcık kızarsın. Bir kaşık da tereyağı ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı tarhana beraber kavrulsun ki yanmasın. Güzelce bir karıştırıyoruz, yani harmanlıyoruz. Yağ ile beraber atın ki tarhananız yanmasın. Beraber erisin. Evet, tarhanamız güzelce bir kavruldu. İçerisine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz biber ve bir yemek kaşığı dolusu yaprak nane, böyle kendi kuruttuğum naneyi ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağına yakın tavuk suyumuzu da boşaltıyoruz ve bunu güzelce bir çeviriyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben her zaman yapılan tarhanalara yani baharat ekliyorum. Daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Burada da önceden kaynatılmış 6 su bardağı suyum var. Bunu da ilave ediyorum üzerine. Ve bunu güzelce bir karıştırıyorum. Topaklanmasın diye sürekli karıştırın ki tarhananız böyle topaklanmasın. Evet, bunu karıştıracağım kaynayana kadar. Tuz falan eklemiyorum. Çünkü tarhana yapıldığı zaman içerisinde bir miktar, yanılmıyorsam, tuz olabiliyor bazen. Tuzlu olabilir. Yani et suyunu da attım içerisine, tuzludur. Tuzsuz. Evet, çorbamız oldu. Gayet de güzel. Evet arkadaşlar, tarhananın hamur miktarına göre su oranı değişebilir. Siz onun suyunu kendinize göre yani ayarlayabilirsiniz yoğunluğuna göre. Bizimkine tam tamına 7 su bardağı, yani bir bardak et suyu, 6 su bardağı da su gitti. Bir su bardağı da tarhanayı ilave ettik yani. Mis gibi oldu. Gayet de güzel bir tarif. Evet, çorbamız hazır. Evet arkadaşlar, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Instagram hesabımı takip etmek istiyorsanız Dost Mutfağımız diye girseniz bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun hepiniz.